Kendi sitesinden satış yapan çoğu marka sahibi piksel kurulumu yapıyor ama Dönüşümler API kurulumu yapmadığı için reklamları %33 daha az performanslı çalışıyor. Gelin Shopify'da bu kurulum nasıl yapıyor hemen öğreteyim. Ana sayfamızın solunda bulunan uygulamalar kısmına tıklıyorum ve buraya Facebook yazıyorum. Sonrasında çıkan uygulamaya yükle diyorum. Burada tekrar yükleye basıyorum. Evet, uygulamamız yüklendi. Burada başla diyorum. Hesabını bağla diyorum. Burada bizim Facebook hesabımıza bağlanacak. Ona bağlanıyorum. Sonrasında karşıma işletme portfolyoları çıktı. Burada sizin kendi işletme portfolyonuz çıkacaktır. Onu seçip bağlan deyin. Sonra burada önemli olan gelişmiş değil de maksimumu seçmek. Maksimum seçtikten sonra kaydet diyorum. Sonra pikseliniz varsa burada gösterecektir. Varsa bağlanın, yoksa yenisini oluşturun. Benim var, o yüzden bağlandım. Bunu da seçtim ve değerlendirmeye gönder dedim. Buradaki barda olduğunda büyük ihtimalle kurulmuş olacak. Sonrasında Meta reklam panelime geliyorum ve sol taraftaki 3 noktaya tüm araçlara basıp olay yöneticisini aç diyorum. Buradan işletmemi seçiyorum. Burada size seçili olabilir. Sonrasında burada bizim pikselimiz var. Pikselime tıkladım. Ayarlara girdim. Buradaki. Sonrasında birazcık aşağı doğru kaydırdım. Burada Dönüşümler API var. Bir ortak entegrasyon aracıyla kurulum yapına tıklıyorum. Ortak seçin diyorum. Shopify seçiyorum. Sonrasında Shopify'a git diyorum. Burada store'umu seçiyorum. Tamamdır. Geri dönüyorum ve ileri diyorum. Bağlantı doğrulamada burada sizden web sitesi isteyecek. Buraya web sitenizi linkini yapıştırın. Sonrasında ileri diyorum. Bu kadar.